Ya şu plaja bakın, dönün bakın. Şurada bir çevirme yapsınlar, iki kapıyı tutsunlar. Herkese kimlik kontrolünden geçsinler, en az yarısı bence kaçak.
Geldim çalışmaya için yani. Şey operatör, aha kaçak geldi.
Kaçak mı geldiniz?
Allah göstermesin bir iç savaş çıkarmaya çalışabilirler.
İdlib'de ben bir bu işi yapan bir kaçakçıya, insan kaçakçılığı yapana gitsem, dört bin dolar versem beni getirir mi Türkiye'ye?
Tabii. Tabii, tabii. Getiriyor. Biz onlara savaş çıktı veya başları sıkıntıda diye kapımızı açarız. Ama bizi sırtımızdan ilk vuracak insanlar da onlar çıkabilir. Yarın bir gün iç savaş çıkarabilirler.
Türkiye istese bunun önüne geçer mi? Geçebilir mi?
Zor. Ben Cumhurbaşkanıma canımı veririm. Ama yani şu sığınmacılar olayını, hayvancılığı ve tarımı ve ekonomi düzeltirse müthiş bir lider benim gözümde.
Yani rica ederim Tayyip Başkan'dan, Cumhurbaşkan'dan. Bizi bu kadar yani göndermesin yani burada yani çok sıkıntılı.
Dostlar, değerli takipçiler, bu kanala hoş geldiniz. Bayram dolu dizgin devam ediyor. Bodrum, Çeşme, Marmaris, Fethiye giden gitti, kendisini o serin sulara attı. İstanbul'da kalanlar ne yaptılar? İşte bugün size onu göstereceğiz. Neredeyiz? Yeşilköy'de Çiroz'dayız. Bu gördüğünüz sahil Yeşilköy'ün Çiroz sahili. Her ne kadar burada tabelada <laughs> denize girilmez yazıyorsa da hava o kadar sıcak ki. Ne yapsın aileler? Kadın, çoluk, çocuk, bütün aileler gelmişler. İşte gördüğünüz gibi burada onlar da bir parça olsun serinlemeye çalışıyorlar. Peki kimler burada denize giriyor? Kimler bu tarafta piknikler yapıyor? <laughs> Kendilerini ağaçların gölgelerine salmışlar. Hadi gelin bakalım hep birlikte bir tanıyalım onları. Sahilde kısa bir tur attıktan sonra kalabalığın çoğunlukla göçmenlerden oluştuğunu fark ediyoruz. Ve plajın sığınmacılar tarafından işgal edilmiş olmasına isyan eden bir aile ile sohbete başlıyoruz.
Kimliklerine bakacaksın. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysan kalacaksın. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı değilsen kardeşim hoş geldin. Tatilin bitmiştir. Deport. Güle güle.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ümit Acar.
Umut Acar.
Acar.
Ne işle meşgulüz?
kırk yedi yaşındayım. Fotokopi yazıcı printer servisi ile ilgili bir firmam var. Şahıs firması kendime ait.
Ailenizle bayramda geldiniz, bir ferahlayalım, şöyle denize girelim dediniz ve tablo bu.
Ailem. Evet, birinci, ikinci gün ziyaretlerimizi yaptık. Büyüklerimizin ellerinden öptük, ziyaretlerini yaptık. Bu çocuklar istedi bugün. Bugün de denize gelelim dedik. Her zaman geldiğimiz bir yerde ama bugün geldiğimizde bir pişman olduk yani. Bayağı bir pişman, pişman olduk.
Şaş- şaşırdınız değil mi?
Şaşırdım. Müthiş bir kalabalık var.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Hep buraya gelirdiniz diyelim beş yıl önce, on yıl önce. Arada bir fark var mı?
on on iki yıldır gel. Çok büyük bir fark var.
Müthiş bir, bir yabancı politikamız var. Yani yabancılar çok fazla. Ee, çok az ben Türk vatandaşı görebiliyorum. Çok az e, Türk vatandaşı var.
Firma sahibi Umut Acar, sığınmacı nüfusunun geri dönmemesi durumunda Türkiye'de bir iç savaş yaşanmasının kaçınılmaz olduğunu söylüyor.
Bu sığınmacılar da yarın bir gün beş yıl on yıl sonra bu on milyon katlana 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 yirmi otuz milyon kişi olacak. Ve bu dinimize, örfümüze, adetimize uymayan insanlar, bize ayak uydurmayan insanlar Allah göstermesin bir iç savaş çıkarmaya çalışabilirler. Bunun tehlikesi var.
Öyle bir tehlikeyi siz de hissediyorsunuz.
Bir tehlike var. Hissediyorum. Neden hissediyorum? Bir kişiyken bir şey yapmıyorlar ama altı yedi kişi, on kişi bir grup oldukları zaman e, sataşıyorlar. Ben Beylikdüzü Esenyurt tarafında oturuyorum. Parklarda e, akşama kadar nargile içiyorlar. Akşama kadar sokaklarlar. Metrobüslere geziyorum. Metrobüslerde yer vermiyorlar. Bu adamlar çalışmadan bu parayı nereden buluyorlar? Ben çalıştığım halde geçinemiyorum.
Suriyelilere ev, araba ve toprak satışlarının yasaklanması gerektiğini söyleyen iki çocuk babası Acar, enflasyonun sebebi olarak da sığınmacıları gösteriyor. Burası çok önemli. Diyorsunuz ki e, yabancılara, yani sığınmacılara kesinlikle ev satılmayacak, araba satılmaması lazım, toprak satılmaması lazım.
Satılmaması lazım. Toprak satılmaması lazım. Vatan satılmaması lazım. Bu çok önemli bir şey.
Evet.
Bugün on beş Temmuz'u biz yaşadıysak FETÖ terör örgütünden, bunun daha bir büyüğünü yapabilirler bunlar. Şimdi biz artık on binlerle, yirmi binlerle, otuz binlerle gezi gibi düşünmüyorlar bunlar. Benim anladığım izlenim bunlar beş yüz bin, bir milyon gibi ayaklanma Türkiye çapında, sınırlarımızda bir ayaklanmaya gidebilirler. Bu çok büyük bir tehlikedir diye düşünüyorum.
Acar, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın büyük bir hayranı olduğunu, ancak bu Suriye politikasından dolayı hayal kırıklığına uğradığını söylüyor.
Ben Cumhurbaşkanıma canımı veririm. Oyumu da ona veriyorum. Kendisine on üzerinden on da verdiğim oldu. Ama şu anda on üzerinden altıya kadar düşürdüm. Neden? Şu iki bin on dokuzdan pandemiden sonra sığınmacılar, yabancı politikamız, hayvancılığımız, tarımımız ve en önemlisi ekonomimiz. Bu dört tane kalemi ayağa tutturamadık, yapamıyoruz, beceremiyoruz. Yanındaki arkadaşlar mı uyarmıyor yoksa kendisi mi çok yoğun yaşadığı için dış ülkelerle bağlantıları çok iyi. Bugün savaşları Ukrayna'ya olsun, Suriye olsun, Filistin olsun kendisi çok sahip çıkıyor. Dünya lideri. Kolay kolay da yetişeceğini zannetmiyorum. Onun gibi bir lider geleceğini zannetmiyorum. Ama yani şu sığınmacılar olayını, hayvancılığı ve tarımı ve ekonomi düzeltirse müthiş bir lider benim gözümde.
Hem de acil, acil bir şekilde.
Acil. Çok acil, çok acil, çok acil.
Evet.
Ama yine söylüyorum, düzeltecek bir insan varsa yine Recep Tayyip Erdoğan. Onu da söyleyeyim. Muhalefetiyle, iktidarıyla bu olayı çözebiliriz.
Kaçaklar konusunda ülkede sıfır tolerans olması gerektiğini söyleyen Umut Acar, bu sahilde bile kaçaklara rastlayabileceğimizi iddia ediyor.
Ya şu plaja bakın, dönün bakın. Şurada bir çevirme yapsınlar. İki kapıyı tutsunlar. Herkesi kimlik kontrolünden geçsinler. En az yarısı bence kaçak.
Burada yarısı kaçak mıdır?
Bence yarısı kaçaktır.
Biz zaten şu an röportajlara başladık. <laughs>
Ya ben bir, demin insanlarla konuşuyorum. Kimse Türkçe konuşmuyor ya. Çok yabancı var.
Ee, yanımda Hafız var. Ee, yirmi yaşında. dokuz sene önce Suriye'den, Halep'ten gelmiş. Türkçe konuşuyorsun.
Evet.
Biraz seni tanıyalım. Sen ne yapıyorsun? dokuz sene önce buraya geldin, ailenle mi geldin? Biraz anlatsana.
Aa, burada yani ben ge- geldim çalışmaya için yani. Şey şurada.
Kaçak mı geldiniz?
Aha kaçak geldi.
on yedi bin alıyor Hafız. Bayrampaşa'da bir çorap fabrikasında çalışıyor.
Ha.
Çorap imal eden bir fabrikada çalışıyor. Ee, peki e, sen e, çalışma müsaadesi alarak mı başladın yoksa orada seni idare mi ediyorlar, kaçak mı çalışıyorsun?
Kaçak çalışıyor ben orada.
Şimdi Hafız yani Türkçe konuşuyor ama biraz özetleyeyim ben size. Ee, on kişi oturuyorlar evde.
Evet.
Ev kaç para kira?
Evet. Kira on bin.
on bin lira kira veriyorlar. Ee, abisi var, kardeşleri var. Bir de amcasının oğulları var.
Evet.
Yani kuzenler, amca çocukları hep birlikte aynı evde oturuyorlar. Onlar da kaçak gelmişler.
Evet.
Onlar da yan fabrikada etiket basma işinde çalışıyorlar.
İstiyorsun.
Suriye'ye dönmek istiyor musun?
Yok şimdi şimdilik şimdilik yok yani.
Annen baban orada. Beyefendi ısrarla bana diyor ki izleyecek arkadaşlara bir mesaj ver de.
Evet, kamu spotu olaraktan arkadaşlar denize geliyorsunuz, eğleniyorsunuz. Lütfen çöplerinizi toplayın, çöp kutusuna atın. Sizden sonra da insanlar geliyor. Başka insanlar da gelecek. Medeni olun biraz lütfen.
Hep böyle mi?
Yani ben on yaşından beri buraya gelirim. sekiz senedir, dokuz senedir bu halde.
Müthiş bir kalabalık var ve diyorlar ki yani yarısından fazlası zaten Suriyeli diyorlar.
Türk olarak bir beni buldum. Türk olarak bir beni buldum. Ben de bir geldim, serinleyeyim dedim. Utandım, gidiyorum. Bak çöp de topluyorum.
Hep mi böyleydi yani buradaki Suriyeli kalabalığı yeni mi böyle olmaya başladı?
Yo, geldiklerinden beri.
Merhaba, sizi tanıyalım mı?
Merhaba hanımefendi.
Nereden geldiniz?
Ben Filistin geldim. Adım Ahmet. Avukatlık yapıyorum. Ee, Ahmet.
İsim ne? Ahmet.
Ahmet. Hı hı.
Avukatlık yapıyorsunuz.
Avukat yapıyorum.
Savaştan mı geldiniz siz? Savaş mı?
Savaştan geldim. Mermi aldım altı ay önce. Burada tedavi için geldim. Burada ameliyat yaptım.
Ameliyattan sonra sağlığına kavuşan avukat Ahmet, Türkiye'de Suriyelilerin davalarına baktığını söylüyor. Onlar bu davaları siz aldığınız zaman size bir ücret ödüyorlar mı Suriyeliler?
Tabii, tabii, tabii ödüyorlar. Ödüyorlar.
Çok mu pahalı mesela? Ne kadarlık ücretler alıyorsunuz?
Yok. Yani şimdi kişi başı mesela beş yüz dolar alacağız. Alacağız.
Kişi başı beş yüz dolar alıyorsunuz.
Tabii. Tabii.
Yani bir Suriyeli size gelip de benim şöyle şöyle kamplarda iadeyle vesaireyle bir sorunum var dediğinde siz beş yüz T L, beş yüz dolar karşılığında bir avukatlık hizmeti veriyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Tabii. Evet. beş yüz dolar. Hı hı. Tabii hanımefendi.
Filistinli avukat Ahmet'e Türkiye'ye kaçak giriş yapan Suriyelileri soruyoruz.
Şimdi onlar orada kaçakçılar var. Ee, Suriye'den, İdlib mesela dört bin dolar alıyorlar.
Nerede varlar? İdlib'de kaçakçılar var.
Tabii. dört bin kişi başı alıyorlar. dört bin dolar. Kaçak getiriyorlar burada.
İdlib'de ben bir bu işi yapan bir kaçakçıya, insan kaçakçılığı yapana gitsem, dört bin dolar versem beni getirir mi Türkiye'ye?
Tabii. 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 Getiriyorlar. Tabii.
Herkes biliyor mu bu uygulamayı?
Tabii hanımefendi, hepsi biliyorlar zaten. Göç idaresi biliyorlar. Türkiye hepsi biliyorlar zaten.
Burada göç idaresi biliyor mu bunu?
Tabii tabii tabii. Hepsi. Adam burada gönderiyorlar, bir gün sonra gelir burada. Kaçak geliyor.
Peki sizce danışıklı dövüş bir durum mu var? Yani herkes her şeyi biliyor ama kimse bir şey yapmıyor.
Tabii.
Öyle onu mu demek istiyorsun?
Bir, bir daha yakalıyor, bir daha Suriye'den gönderiyorlar. E tamam yani şimdi kaçaklar orada yapıyorlar.
Peki çok samimi bir şey soracağım.
Buyurun.
Avukatsınız.
Buyurun hanım.
Türkiye istese bunun önüne geçer mi? Geçebilir mi?
Zor. Zor hanımefendi.
Neden geçemez?
Zor. Nerede, nerede? Çok var burada. Yani Afgan var. Suriye'den var. Irak'tan var.
Afganlı var, Suriyeli var, Iraklı var.
Tabii. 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 Onlar hepsi kaçak geliyorlar. Şimdi e, Türkiye toplanıyorlar ama çok var. Çok var. Burada gönderiyorlar, hemen kaçak geliyorlar.
Az önce röportajları dinlediniz. Birazdan Kulaklarınıza inanamayacaksınız. Burada plajda tanıştığımız bir Afganlı bize hangi yollardan nasıl kaçak geldiğini tek tek anlattı. Şimdi onu izleyelim. Birazdan üstüne yeniden bir şeyler söyleyeceğim.
Mübarek olsun, bayramınız kutlu olsun.
Bayramı mübarek olsun.
Sağ olasın.
Nereden? Afganistan'dan mı geliyorsunuz?
Evet, Afganistan'dan iki sene önce geldim. Dağlardan geldim böyle bir ay falan.
Dur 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 dur. Bir dakika. Afganistan'dan iki sene önce gelmiş, kaçak geldin.
Evet, kaçak geldim.
Şimdi nasıl kaçak geldi onu soracağım. Nasıl kaçak giriş yaptın Türkiye'ye?
Yani giriş e, geldik Pakistan'a, Pakistan İran'da geldik. İran'dan e,
Pakistan'da Keşmir nereye geldiniz?
e, şeyden geldik, şu ismi nedir bir şehir var ya, onun ismini tam bilmiyorum. Orada fazla kalmadık. Bir gece falan kaldık. Orada evet, Karachi.
Karaçi mi?
Oradan e, İran'a geldik. İran.
Afgan'dan çıktın, Afganistan'dan Karaçi'ye geldin, Pakistan'a.
Evet.
Orada bir gece kaldınız.
Evet.
Sonra
Sonra İran'a geldik. İran'da da e, İran dağlarından böyle gezip geldik İran'da. İran'da da iki gece kaldık. Ondan geldik e, Van'dan. Van sınırdan.
Van'dan, sınırdan kaç kişiydiniz siz?
Evet. Sınırdan geldik. Biz e, yani on beş kişiydik.
on beş kişiydiniz.
Evet.
Para ödedin mi?
Evet.
Kaç para ödedin?
Yani bir buçuk dolar. Bin beş yüz dolar.
bin beş yüz dolar ödedin.
Evet.
Kişi başı.
Evet, kişi başı.
Sizi getiren bir kaçakçılık işi yapan insanlar vardı herhalde.
Aynen aynen. Evet, ular var. Yani ular yani bizi alıyorlar, başka adama götürüp satıyorlar. Böyle yani getiriyorlar.
Hmm. Peki onlar sizi kaçırırken pasaportlarınızı topluyorlar mı sizden?
Yo, bizde zaten hiçbir şey yok ki.
Evrak da yok, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok yani.
Girdikten sonra geldin, kimseyi tanımıyorsun.
Evet.
Ee, Türkiye'de nerede kaldın ilk? Kim sana yardım etti?
Ben ben davar, hayvancılık.
Neyle başladın önce? Ne iş yaptın?
Davar, koyun, inek var ya.
Hayvancılık, çobanlık mı yaptın?
Evet, hayvan. Evet.
Kaçak Afgan Alim Ayderi, Yeşilköy'deki bir inşaatta bekçilik yaparak geçimini sağladığını söylüyor. Herkes bayramda gitmiş, bütün diğer inşaat işçileri.
Evet.
O da inşaat işçilerinin o çalıştığı yerde nöbetçi olarak kalmış.
Aynen. Aynen.
Bütün bayram sen buradasın.
Aynen. Bu bütün.
Peki gelip biraz serinleyeyim mi dedim buraya, plaja geldin?
Evet, çok sıkıldım dedim, gelip bir e, suda çömüm dedim, gidim dedim. Çok sıkıldım yani yalnızlıktan. Yani yapacak bir şey yok. Gelmek zor. Afganistan durumu çok kötüdür.
Hmm.
Yani rica ederim Tayyip Başkan'dan, Cumhurbaşkan'dan. Bizi bu kadar yani göndermesin yani. Burada yani çok sıkıntılı.
Sen korkuyor musun? Hani kaçaksın ya, seni yakalarlar, geri gönderirler diye.
Yani evet, şimdi beni gönderseler yani iş zamanında oraya gidersem yani iş yok, bir şey yok yani çalışmak yani yok burada yani a-
Peki sen buradan çalıştığın yerden ne kadar kazanıyorsun? Şimdi geçindirecek bir para alıyor musun?
burada şu anda yani ben gece gündüz buradayım, yatayım inşaatta yani günlük bende yani aylık otuz bin T L maaş veriyor.
Yatıyorsun. Alıyorsun otuz bin.
Evet.
Güzel. Orada da yatıyorsun zaten.
Evet çok. Evet orada aynen aynen evet abla.
İhtiyaçlarını karşılıyorsun. Hı. Sadece kış gelince zorlanacaksın değil mi yani? Kış gelince ne yapacaksın?
Evet yani kış kış gelince yani çalışacağız yani yapacak bir şey yok. Kış da zor, yani yazın da zor yani. İşçilik zor, hepsi zor yani kolay iş yok.
Kaç yaşındasın?
Ben yirmi dört yaşındayım.
Askerlik yaptın mı?
Evet.
Afganistan'da mı yaptın?
Afganistan'da ben üç sene askerlik yaptım.
Evlilik, çoluk çocuk.
Evliyim ama çocuk olmadı.
Hanım nerede?
Afganistan'da.
Afganistan'da bıraktın onu.
Evet, evet. Anam, babam hep Afganistan'da.
Karış karış gezdiğimiz sahilin dönüş yolunda bu defa Suriyeli iki genç kadınla tanışıyoruz. Şimdi yanımda Şermin'le Betül var. Tanıştırayım sizi. Ee, Şermin Afrin'den, e, Betül Halep'ten.
Evet. Evet.
Evet. <laughs> İyi bayramlar.
Sağ ol size de.
Geldiniz burada, serinlemeye çalıştınız. Aileyle beraber tanıştık sizlerle.
Evet. <laughs>
Şermin, e, Suriye'ye dönmeyi düşünüyor musun?
Valla şu anda düşünmeye hiç düşünmüyorum yani Suriye'ye dönmek. Çünkü e, ben burada büyüdüm. Yani altı yaşındayken buraya geldim. Ama artık burası benim vatandaşım oldu.
Türk vatandaşı mısın?
Yok şimdi ama şey yapacağım.
Müracaat edeceksin.
Hı hı.
Türkiye'yi ana vatanı gibi seven yirmi yaşındaki Şermin, Suriye'ye dönmek yerine bir Türk genciyle evlenip yuva kurmak istiyor. Burada mı evlenmek, çoluk çocuk sahibi olmak istiyorsun? Yani Türkiye ile bir bağ mı kurdun?
Evet, burada istiyorum.
Türk eşin mi olsun istiyorsun?
Ee, Evet. <laughs> Çünkü Türkler eşileri seviyorlar yani.
Hı hı. Sen on dört yıldır buradasın.
Evet.
Kayıtlı mısın, kaçak mısın?
Yok, kayıtlıyım.
Çalışma müsaaden var.
Evet.
Ailen de burada.
Evet, ailem de burada.
Kaç kardeşsiniz?
Biz yedi. Ama iki abim burada değil. Birisi Avrupa'da, birisi de Suriye'de.
Hı.
Hı hı.
Diyorlar ki Suriyeliler artık Türkiye'den gitmezler, dönmezler. Sen ne düşünüyorsun?
Aslında yani bazıları giderler ama benim gibi ben burada büyüdüm. Yani ben gitmem. Çünkü ben burada büyüdüm.
Yani Afrin'de arkadaşların, dostların, sevdiklerin, çocukluk arkadaşlıkların var mı? Afrin'de özlediğin insanlar var mı?
O çok var. Çok var vallahi. Benim ailem hepsi orada zaten. İşte benim arkadaşlarım da orada, okul arkadaşım. Ama şu anda beni tanımıyorlar çünkü ben büyüdüğüm için ben de onları tanımıyorum. Onlara çok özledim.
Betül sen e, Halep'ten geldin. Sen ne iş yapıyorsun?
Evet. Dayım yanında çalışıyorum.
Hı hı.
Tekstil.
Sen Suriye'ye dönmek istiyor musun?
Nasıl yani dönme?
Yani bundan sonraki hayatını Suriye'de mi yaşamak istersin?
Abla aslında böyle bizim sevdiklerimiz de o- orada. Mesela babam öldü, görmeye gitmedim. Abim öldü, göremedim. En zor onlar aslında. Yoksa burada da arkadaşımız var. Burada da artık sevdiklerimiz var. Yani insan yoksa dönmek istemez mi? Ama dönsem bile yine bur- burada büyüdüm ben de. Daha on iki olmadan buraya geldim.
Yani size aynı şartlar, kazancınız, eviniz Suriye'de hazırlansa gider misiniz?
Aynen. Yani gitsek bile yine özleriz. Yine burada da gelmek isteriz.
Teşekkür ederiz. Biz sizi çok sevdik.
Kim ne derse desin kontrolsüz göçü, sığınmacıları daha çok konuşacağız arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Güneşin alnında, plajda sizler için çarpıcı röportajlar yaptık. Beğendiyseniz abone olmayı unutmuyorsunuz, paylaşmayı unutmuyorsunuz. Haftaya yepyeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.